Aga çok kötü oldu. Ben gram zevk almıyorum şu an mining yapmaktan falan filan. Batangi merhabalar abi, benim de kanalım Gmail'im çalındı. 125K abone nasıl kurtarırım, nereye mail atmam lazım? Abi direkt olarak onun support'u şeyleri var. Twitter'da da belli uzmanlaşmış adamlar var. Direkt oraya gidiyorsun. Twitter'dan yaz. Destek ekiplerine yaz. YouTube'un takip ettiği yerlere yaz. Oradan geri gelirler yani. Bana da atıyorlar, hala atıyorlar bir sürü. Adam mesela Abbas diye biri atıyor, tamam mı? Aynı profil fotoğrafıyla beraber birden şey, başka bir adam, adı da Ali. Bir tane daha atıyor. Lan bari fotoğrafını falan değiştir. Aynı adamın fotoğrafıyla 5 kişi farklı yerlerden atıyor böyle. İşte bizim bilmem ne kuruluşumuz var, bilmem ne dosyasını indirirsen sana ayda şu kadar 1000 dolar veririz falan gibi. 1000 dolar sağlam para ayda yani, bayağı sağlam para. Sen de tabii atlıyorsun, kanıyorsun. Böyle şeylere kanmayın abi. Hatta şeyden gibi gelenler de vardı. Neydi? Team 17'nin hani şu Escapist'in oyunlarını falan yapan şirket var ya. Ondan gelenler varmış gibi yapanlar da vardı. Yeni oyunumuz çıkacak diye, ki gerçekten de yeni oyunları da çıkıyor. Hani diyorsun ki bu adamların cidden yeni oyunu çıkıyor. Bunlar herhalde orijinal. Hani ben kafam böyle bastığı halde bir tık böyle triklendim. Hatta geçen Ubisoft'tan yaptılar. Şey dediler ki Far Cry 6'nın demosunu sana yollayacağız. Oynayacaksın falan gibi. Şimdi baktığında da çok mantıklı geliyor. Çünkü Far Cry 6 hani pazarlanabilir. Gelen şey de ubisoft.com uzantısı bu. Gmail falan değil. Ubisoft.com. Ama adam hani şey yazdığında, WhatsApp'tan ulaşmaya çalıştığında falan hiçbir şekilde oralı olmuyor. Bildiğin scamci yani. Bir de şey yazıyor yanında, bilmem ne sitesi aracılığıyla yollandı. Yani o bilmem ne sitesi aracılığıyla sana sanki orijinalmiş gibi gösterebiliyorlar.